Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde bütün ağaçları kesmeyi planlıyorum. Bayağı bir balta yapacağım ve buraları düzenleyeceğim. Bütün ağaçları keseceğim. Neyse, başı çok uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak taş almakla başlıyorum. Çubuğumuzu da alalım. Ee, biraz da şöyle tahta alalım hemen. Şimdi bunları hemen çevirelim. Evet, şimdi bunları da çubuk yapalım. Tamam, zaten fazla bile oldu. Neyse, şöyle yapalım. Evet, böyleydi. Sonra bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Heh, balta. Balta, balta, balta. Koy. Koy. Balta. Balta. Tamam, yeter. Şimdi akşam mı oluyor? Evet. Neyse tamam, şimdi biz kırmaya başlayalım. Şu demir baltamızı da kır, kırılacak mecburen yani, yapacak bir şey yok. O demiri almaya da biraz zor giderim yani. Giderim ama zor giderim. Şimdi salın beni kanka. Beni salın kanka. Şu kalkan olayı çok sinirimi bozdu. Kalkan yapsaydım. Köpek ya. Vallahi köpek ya. Nerede o köpek canavarlar? Al işte ebenin niki. Lan bir salın oğlum. Ya of. Vallahi böyle sinir oluyorum abi ya. Hani nerede canavar var ki ben anlam. Nasıl vurdun? Nasıl? Lan köpek geber lan. Sizin Allah belanızı versin. Yani sabah oldu, şimdi gebereceksiniz, ondan sonra sorumlu ben olacağım değil mi? Allah'ın belası. Yansana köpek. Yanın lan, geberin hepiniz. Gel lan. Sabah oldu sabah. Eyvah, creeper var. Bak bak. Ha, patlatın her yeri, patlatın anasını satayım. Oğlum burada da hiçbir canlı doğmuyor ki anasını satayım. Ada gibi bir yer olsa neyse.
Gerçekten Allah belanızı versin bak. Konuşmak istemiyorum kaç gündür. Böyle böyle yani lan. Heh. Gel lan gel gel. Gel anasını satayım. Gel sen de. Eşyalarım da patladı kim bilir. Nasıl bir yerden nereye çıkıyorum ya? Senin o sahibinin ben kafasına tüküreyim. Oğlum ne oluyor ne oluyor? Gündüz oldu, nasıl olduruyorsun? Şimdi de var ya seni de. Nerede lan o? Velet küçük. Arkadaşlar demin çok fazla sinirlendim. Gerçekten hiç dayanılacak gibi değil. Zaten böyle insanı sinir ediyor yani. Ben anlamıyorum. Yani sonunda buraya girebildim. Girdim ama zor oldu. Tamam, bu ağacı bir kuruttuk. Süper. Abi bak. Şunları da. Bak şu bir ilk cepheyi bir kırsak zaten gerisi kolay bize. Çünkü yaratık doğuyor bir, ikincisi hayvan doğmuyor. Hayvan doğmuyor, sonra ben aç kalıyorum. Ben zaten arkadaşlar odunumda falan değilim. Benim hayvan gibi odunum var. Ben bu odunları çevirsem, orada çevrilmemiş var çünkü. Çevirsem malikane gibi ev yaparım ama gerek yok. O ev bana yeter. Bu arada arkadaşlar Enderman bana saldırmıyor. Abim Allah razı olsun yani. Sanki o insanmış, oyuncuymuş da bana saldırmıyor. Yaratık değilmiş gibi. Diğerleri de hayvan gibi üstüme saldırıyor. Demin videodan, videonun dışında onu söyledim zombiye. Dedim işte siz yaratıksınız. Ya bu Enderman de yaratık dedim. Ama bana saldırmıyor Allah razı olsun dedim. Sizin Allah belanızı versin dedim.
Hayır, öyle bir biyomda doğduk yani. Normal ağaç olsa neyse, bunlar bir de hayvan gibi orman ağacı mıdır? Amazon ormanı mıdır? altmış dört tane odunum oldu. Şimdi bunları bir... Hayır hayır hayır. İnek gel, sen benim akşam yemeğimsin. Yemeğim var ama gerekli. Dediğim gibi önceki videoda da demiştim. Şimdi gereğim yok ama bir gün gereğim olur. Ondan sonra derim ki neden almamışım. Şey öldürmemişim. Tamam, bundan sonra erkenden evime gideceğim. Yatsı ezanında değil, akşam ezanında gideceğim evime. Evet, şu an akşam ezanı okunuyor. İnek var ama ineği şu an alamayacağım. Heh, tam burayı da açık. Gene ya, gene ya. Şimdi bolt var sanırım. Gene. Allah belanı, velet var. Uyuyamıyorum arkadaş ya. Neyse, o zaman ben bu gece sadece odun çevireceğim. Başka hiçbir şey yapamayacağım gerçekten. Böyle ekran tıklayacağım, odun çevireceğim. iki, bir ve bitti. Keşke dört tane daha toplasaymışım. üç tane daha. Tam altmış dört istek oluyordu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunlarla malikane de yaparım. Ama benim evim gayet bana yetiyor. O yüzden gereği yok. Ya da şu tahtaların hepsini alta çekelim. Dur dur. Oyuna dedim. Ki. Dur dur. Tam toprakları. Ah be, iki tane daha toprak lazım. Niyeyse içimde kalıyor. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde o demir aramaya çıkacağız inşallah. Ve yemek de arayacağım. Ve şu ağaçları da artık keseceğim, lanet ağaçları. Hep evin içine giriş ve kapanış yapıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.